Okay. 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 Evet. Geldik. Günaydınlar. Bugünkü marjinal derdimize merhaba. Buradaki eski blokların yanında burada iki tane çıkıntı var. Muhtemelen bunun üzerine başka bir oyuncak vardı. Başka noktalarda da var. Ne yazık ki Fenerbahçe Parkı'nda böyle bir sıkıntı var. Özellikle bunu rahatsız etmesinin sebebi burasının tırmanma parkuru olması. Ve buradan düşecek herhangi bir çocuğun kafasını böyle bir yere çarpıp veya ayağını takıp yaralanmasını istemiyorum. Bu yüzden bugün spiralle bunları kesip sonra taşlayıp uçlarını düzelteceğim. Fırçalayacağız kenarlarını. Evet, iyice açığa çıktılar. Zor olacak. Evet, gözlük tamam. Büyük alet tamam. Tabii işçilik olarak kötü ama tahminimden kolay oldu. Şimdi taşlayacağım bunları. Ötekini de keseceğim. Okey. Elimde küçük bir tane olduğu için buna taşlama takmıştım. Daha pratik. Onların şimdi üstlerini düzleyeceğim.
Bunlar tamam. Sıfırlandı yerlere, temizlendi. Ama parkla ilgili sorun var. Şimdi burası doğal park olduğu için sonrasında zemine böyle bir şeyler dikilmiş de şey yapılmış. Hep toprak zemin. Mayın tarlası gibi, aynı zamanda bakımsız da, birçok iplerin sağ solu kopuk, böyle garip çukurumsu oluşumlar falan da var. Ayağı, kafayı patlatmalık. Hatta şimdi şunu da yapayım diyorum. Burada da aynı tarzda bir tane daha ürün var. Hani doğal park olduğu için çok böyle sağ sol patlayacak durumda ne yazık ki. Bunlar da tamam. Bunları hiç taşlamayı düşünmüyorum. Çıkanlar bayağıdır da bitiyordu. Yani. Evet. Benim için şu dört küçük parça ufak bir hayatta kalite standardı yükseltti. E, Bütün bunları niye yaptın diye soranlara, beş senedir ben kendim tamir ediyorum burayı. E, defalarca beyaz masayı Kadıköy Belediyesi'ni aradım. Bunların fotoğraflarını çekip yolladım. Doğru düzgün tamir etmiyorlar. Kendi kafalarına göre bazı tamiratlar yapıyorlar. Bu halatlar kopuyordu, ipler kopuyordu. Arka tarafta köpek bahçesi var. Oranın hasarları oluyordu. Dinlemedikleri için ben gene kendim yapıyorum. Yani bu bazı arkadaşların dediği gibi etkileşim kasmakla alakası yok. Farkındalık yaratmak. Hani belediye gerçekten çalışmadığı için ben çalışıyorum. Defalarca uyardım, yapmadılar. Yeni senede herkesin benim kadar olmasa da bir şeyin ucundan tutup bir şeyler tamir etmesi dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Hazır gelmişken şunu bir kontrol edeyim. Bu stoperleri ben takmıştım da hep. Var gene gevşeme ne yazık ki. Ah. Bu iyi. Bunda bir şey yok. Evet, mission accomplished diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Değil mi? Kodumun martısı.